Merhaba, evde kolay mantar kurabiyesi tarifine başlıyoruz. Bir kabın içine bir adet yumurta, iki yüz elli gram tereyağı ve yarım bardak pudra şekerini koyup mikserle bunları karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine bir paket nişastayı ilave ediyoruz. Mikserimiz kapalı halde bu şekilde karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave edip elimizle yoğuruyoruz. İyice karıştılar. Yarım fincanı biraz geçecek kadar un ilave ediyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz oldu. Kıvamı bu şekilde. Tepsimize fırın kağıdımızı serdik. Her birini ceviz büyüklüğünde bu şekilde böyle yuvarlaklar yapıp tepsiye sıralıyoruz. Bu şekilde sıraladık. Boş bir soda şişesini bir çorba kaşığı koyduğumuz kakaonun içine bu şekilde böyle yaptıktan sonra tam ortalarına bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi şekil mantar şeklinde oluyor. Daha yakından göstereyim. Bu şekilde hafifçe bastırmanız yeterli. Ucunu önce kakaoya batırıyoruz. Sonra da tam ortalarına. Gördüğünüz gibi şekli mantar şeklinde. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz. Mantar kurabiyelerimiz pişti. Servis için tabağa alacağız. Servis tabağımıza aldık. Hepinize afiyet olsun.